Evet, e, yirmi üç yaşındaysanız ve hala aşkı bulamadıysanız endişelenmeyin. Elbet bir gün o sizi bulur yani diyoruz ve kendimizi kandırıyoruz. <laughs> Evet, o sizi bulmayacak hiçbir zaman. Öyle bir şey yok yani. Ben inanmıyorum. Ya zaten bulmasın. Gerçekten bulmasın abi yani. Gerek yok, tamam mı? Bulsun, beni bulsun dediğimde evrene gitmiyor da bulmasın deyince gidiyor mu yani? Hani şey, kötüyü çağırma falan diyorlar ya. O yüzden diyorum bunu. Kötüyü falan çağırdım yok abi. Tamamen objektif ve gerçekçi bir <laughs> gerçekçi bir şekilde bunu diyorum. Ha, bunu dememin de birçok sebebi var. Ya bu arada bunlar böyle sevgi, karşılıksız aşk, işte bilmem ne, ilişkiler falan tabii ki de dert konular değil. Sadece insan e, varoluşunda sevgi, işte ilişkiler, güven, sadakat bilmem ne olduğu için ben bu konulardan sıklıkla bahsetmek istiyorum yani. Yoksa tabii ki de şey derler ya, hayatta bundan daha ciddi problemler var falan. Ha, tamam var. O problemlerin de içindeyim ben, merak etme. Tek derdim sevgi, aşk değil yani, merak etme yani. Hani <laughs> diğer, diğer problemlerle de karşılaşıyorum ama onları çok böyle yansıtmak istemiyorum. Bir de şöyle bir şey var, kimsenin umurunda olmadığını düşünüyorum. O yüzden de e, insanlara anlatırken genelde mesela yaşadığım şeylerin onda ikisini falan anlatırım. Çünkü gerek yok yani, kimsenin umurunda değilsin. Ben değilim yani belki de, hani onu da bilmiyorum da. Problem değil ya. Değilsem değilim yani. Zaten anlatmıyorum. Ciddiye alıp anlatmıyorum yani. Neyse. E, sevgi konularında da konuşmayı severim. E, geldi başımıza çekiyoruz çünkü ne yapalım. O yüzden <laughs> konuşurum yani istediğim kadar. Öyle. Aslında yani her videoda söylediğim gibi o kadar çok konuşmak istiyorum ki bu konuda ama elim kolum bağlı yani şu anda. Şiir yazıyorduk. E, onu da bıraktım. Yani bırakmadım aslında. Yani öyle gerekti. Yazsam ne, yazmasam ne? Ya böyle şey var ya, e, bugün onu deneyecektim, olmadı. Uzun zamandır böyle duygularımı yazdığım ya da düşüncelerimi kaleme döktüğüm falan yok. Bayağı oldu. İnsanlar böyle yazıyorlar. Yani biliyorum yazdıklarını. E, işte kendini iyi hissediyorsun. İşte safe place falan filan. Denedim, olmadı zamanında. Bugün tekrardan deneyecektim. E, yazmayı yani. Ama o olayın beni rahatlatmadığını hissettim. Yani birine karşı duyduğun sevgi ya da kendinle alakalı içsel problemler, ya problem olmasa bile herhangi bir şey kendi, kendin hakkında yazdıkların falan. Bunlar abi hiçbir şekilde e, beni rahatlatmıyor. Ya yazıya dökmeyi tamam, o an belki böyle oh be falan <laughs> yazıyorsun yazıyorsun. Ha bak anlattım, o iyi oldu falan diyorsun ama sonra yaptığında, bittiğinde diyorsun ki yani neyi bokuma yaradı bu benim şu an diyorsun. Ee, belki daha kötü hissediyorsun hatta ben yani.
O yüzden de yazma olayına e, biraz şeyim bu aralar. Bayağıdır. Uzağım yani. E, çünkü ben e, yazdığım şeylerin bir karşılık almasını istiyorum. Bek- bunu beklemiyorum ama istiyorum sadece. Ve olmadığını görünce de ya bu arada şey değil. Bir dakika. Karşılık almasını istiyorum derken mesela abi ben yazıyorum ya, kendim hakkında bir şeyler yazdım buraya, tamam mı? Bunu istiyorum ki bir anlamı olsun. Ya anlatamıyorum. Anlayanlar olur inşallah. Şunu demek istiyorum yani. Ben buraya yazdığımda ne oldu, ne oldu? Ben sonuca bakmak istiyorum. Sonucuyla ilgileniyorum. Nedenlerle ilgilenmiyorum. Yani ben buraya bunu yazdım. <laughs> Neyse, ne oldu yani? Bana katkısı olmuyor, olmuyor. Sadece beni daha da sıkıntıya sokuyor. Böyle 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 tonlarca yazıyorsun vesaire. Biri beni izliyor mu diye baktım da izlemiyormuş. Neyse. Öyle yani. Yoksa karşılıksız şeyler zaten hayatımın her yerinde var benim. Okey, sorun değil yani. Alıştık ama biliyoruz ki karşılığı olmayan her şey bir gün elbet sona erer yani. Bu mecburi, mecbur yani. <laughs> Ama hala bitmedi. <laughs> Saçmalamaya başladım. E, sevgi konusu. <laughs> Konuşamadığım sevgi. İçimde büyüttüğüm. Şimdi açıyormuşuz burayı. Şöyle bakıyormuşuz. Kocaman bir sevgi çıkar bu arada, şakasız. E, seviyoruz, ne yapalım ya. İşte böyle karşısına geçip seviyoruz diyemeyince böyle şeyler oluyor. Kağıda yazmak mı dersin, şiir yazmak mı dersin, videoyu çekip saçmalamak mı dersin? Hani hepsi oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Böyle en sonunda şöyle şuraya doğru bağırıp yani seni seviyorum diye bağırsam. Bu arada yine rahatlamam ya. Hani ben ben akıllanmaz bir salağım. Ben öyleyim yani. Her insanda vardır birazcık. Hani ben salak değilim diyenler de henüz görememiştir o içindeki salaklığı. Görürler ama merak etmeyin. Ee, kapatıyorum. Ama kapatmak istemiyorum aslında. Keşke böyle şey olsam. Bütün hepsini aktarabilsem düşüncelerimin. İsterim yani bunu. Ama hiçbir faydası yok. Var mı? Yok. O yüzden çenemi yormaya da gerek yok. Zaten yeterince yoruldum ve yanımda su yok. Yanıma su arı geldi. Yanıma su aldığımı sanıyordum. Çantama böyle attığım anı hatırlıyorum. Ama öyle bir an yaşanmamış. Yani delusional bir insan olduğum buradan da kanıtlıdır. Dostlara duyurulur. Dilara Çelik arkadaşım da bugün yanımda olmadığı için çok mutsuzum. İnşallah bir dahaki videoda Dilara Çelik arkadaşımla herhangi bir konuda saçmalarız diye <laughs> düşünüyorum. Yani tekrardan ee, videoda olacak diyorum buradan. Ona da saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Bu kadar. Evet, kapatıyorum. Beni sevenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Beni sevenleri ben de seviyorum. Bu videonun başlığı da şey falan olacak yani, böyle saçmalamasyon falan <laughs> öyle bir şey koyacağım yani. O kadar hani böyle hepsi o kadar havada kalan şeyler ki. Yani klasik ben yani, ne diyeyim. Evet ama öyle olması gerekti. Kapatıyorum. Bu sondu.